Cümleten selamünaleyküm. Herkese hayırlı akşamlar, bereketli avlar. Balık Avı Zamanı kanalından ben Volkan Payas. Değerli dostlar, bugün takım videosuyla değil, birazcık bilgi aktarmak için karşınızdayım. Ne hakkında bilgi aktaracağım sizlere? Hemen şöyle kısaca konuya girip çok fazla uzatmadan anlatıp videoyu bitireceğim. Sizi de çok fazla sıkmak istemiyorum. Değerli dostlar, YouTube üzerinden gerek yorumlara gelen taleplerde, gerekse sosyal medya üzerinden, Instagram, işte Facebook vesaire bunların üzerinden gelen yorum ve mesajlarda gece, akşam yani gece sabaha kadar liman içerisinde en verimli balık avını yani levrek avını nasıl gerçekleştirebilirsiniz? Biliyorsunuz ben levrek üzerine genelde sürekli av yapıyorum. Elimden geldiğince bildiğim kendimce bilgileri size aktarmaya çalışıyorum. Her zaman takım olsun, yem olsun vesaire. Bu da bunlardan bir tanesi. Biraz konumuz sohbet olarak geçecek ama sohbetin tamamında ise size bilgi aktarmış olacağım. Elimden geldiğince bu bilgiler benim kendi şahsi bilgilerimdir. Kısacası bunu belirtmek istedim. Evet değerli dostlar. Şimdi öncelikle yaz ve kış fark etmeksizin gece liman içerisinde en verimli yemli levrek avını nasıl gerçekleştirebiliriz? Spinle nasıl yapacağımızı daha önceki videolarımda bahsetmiştim. Diğer eski videolara bakarak onları da haricen izleyebilirsiniz. Evet dostlar, şimdi liman içerisinde benim nacizane tecrübem ve benim kullandığım sistemlerin arasında mantarlı sistem geliyor. Yani mantarlıyı biliyoruz. İşte bir göl kamışı vardır, işte mantar şamandıra vardır vesaire vesaire. Öncelikle takımınızın nasıl olması gerektiğini anlatmak istiyorum sizlere. Birincisi, en alta bir iğne takıyoruz. İkincisi, bir karış üzerine bir küçük bir kıstırma kurşun takıyoruz. Üçüncüsü, bir karış üzerine tekrardan ikinci kösteğimizi bağlıyoruz. Ve şamandıramızı da taktıktan sonra liman içerisinde avlanacağımız meranın derinliğine göre şamandıramızı ayarlayabiliyoruz. Veya da benim yaptığım şekilde şamandıranın hemen arka tarafına bir stoper takıyoruz. Mantar mesela işte arkasına stoper taktığımız zaman mesafeyi stoper üzerinden ayarlama gerçekleştireceğimiz için hem atımımız çok kolay olacaktır hem de o an işte bir göl kamışı almamışızdır, yanımızda sadece rat vardır, işte levrek avı yapmaya karar vermişizdir vesaire, başka bir ava gitmişizdir, levrek avına dönmüşüzdür limanda. Olabiliyor bu, insan başına çok rahat bir şekilde bu kararları verebiliyor. Bu gibi durumlarda da özellikle ratla da kullanacaksınız. Stoperle ayarlamanız çok daha sağlıklı olacaktır. Çünkü şamandıranız bu şekilde duracak. Hemen iğnelerin üzerinde. Üst tarafında stoperiniz olduğu için avlanacağınız meraya göre zaten bunu direkt otomatik olarak ayarlamış olacaksınız. Atım açısından da çok rahat olacaktır.
Bu sistemleri yaptıktan sonra gideceğimiz işte liman, şehir, bölge fark etmez. Herhangi bir liman olabilir. İşte ben Adana'da yaşıyorum. İşte genelde gittiğim zaman Adana'nın ilçesi Karataş'a, Karataş limanına gidiyorum levrek avına. Oradaki kullanmış olduğum direkt sistemi söyleyeyim. Takım, anlatmış olduğum takım. Hatta ben yapıyorum, kullanan arkadaşlar da var. Umarım bereketli avlar gerçekleştirirler. Yapmış olduğum takımı evimde hazırlıyorum. Hazırladıktan sonra işte 8 metrelik bir göl kamışım var. Buna göre boyutunu ayarlıyorum, stoperini ayarlıyorum vesaire. Bunları hallettik diyelim. Bunları hallettiğimizde direkt olaraktan ne yapıyoruz? Zaman kaybetmeden, mesela ertesi gün gideceğiz ya, işte gün içerisinde hazırlığımızı yapıyoruz. Ertesi güne ekstra bir şeyimizi bırakmamak adına her şeyimizi, takımlarımızı falan hallettik, hazırlandık. Sıra ne geldi? Yeme. Bir, taze sardalya alıyoruz. Hani tazeden kastım şu. Her zaman gününde zamanında taze sardalya bulamayabiliriz. Ne yapıyoruz? Tezgahlarda işte buzu çözülmüş ya da bir nevi taze taze olan vesaire sardalyalardan donmamış olarak işte 2 kilo, 3 kilo, 5 kilo her neyse kaç kişi gidiyorsanız ona göre bir sardalya alıyoruz. Onun yanı sıra en önemli can alıcı noktaya geliyorum. Burayı kesinlikle atlamayınız. Eğer ki hedefinizde levrek varsa mutlaka ve mutlaka avlanacağınız merayı yemlemeniz, mazmuz yapmanız gerekiyor. Nedir ve neyle yapabiliriz bunu? En basit işlemi söyleyeceğim size. Balıkçılar pazarına gittik. Ne yapıyoruz? Balıkçılar pazarından yemimizi alacağız. Sardalyamızı aldığımızda dikkat edersiniz ki çoğunuz da zaten balıkçılar pazarına harici bir yemek için balık aldığınızda ne yaparsınız? Balığı temizletirsiniz. Balıkçılar pazarındaki balıkçı arkadaşlar, esnaflar temizlemiş oldukları balığın iç organlarını, özür dileyerek bağırsaklarını diyeyim, iç organlarını ne yapıyorlar? Alıyorlar, bir fıçıları var, fıçının içerisine atıyorlar. Rica etseniz, yani orada hangi balıkçıdan rica etseniz 3 kilo, 5 kilo vesaire poşetinizi doldurun. 3 liradır, 5 liradır, 10 liradır vesaire, para alır almaz onlara kalmış bir şeydir. Ne yaparsınız? İşte ücret alacaksa verirsiniz ücretini vesaire. Getirirsiniz evinize, dolaba koyarsınız. Ertesi gün direkt hop limana. Limana vardık. İşte hava daha kararmamış. Öncelikle avlanacağımız noktayı seçmemiz gerekiyor. Yani bunu nasıl seçeceğiz? Birincisi, çok gürültünün, çok sesin olmadığı bir nokta olması gerekiyor. Hani fazla ışık almış almamış çok fazla önemli değil. Ben o detaya çok fazla girmek istemiyorum. Çünkü liman içerisinde balık zaten ışığa alışkın oluyor. Levrek özellikle zaten liman içerisinde ışığa alışkın oluyor. Ama tekne içerisinde yapmış olduğumuz ayak seslerine her daim alışkın değil. Çünkü gece sessizliği severek avlanan bir şeye sahiptir, huya sahiptir. Çok böyle patırtıya, kütürtüye, haricen suyun içerisine kesik kesik yansıyan ışığı çok fazla sevmez. Hatta hiç sevmez levrek. Bu nedenden dolayı varsayıyorum ki işte bir teknenin üzerinden avlanacağız. Şimdi Burada 2-3 tane püf nokta söyleyeceğim size. Birincisi, kullanacağımız göl kamışı en fazla 8 metre, en az ise 7 metre olmalı. 7 metrenin altına kesinlikle inmeyiniz. Göl kamışından bahsediyorum. En fazla 8, en az ise 7 metre olacak. Kesinlikle inmenizi ben tavsiye etmiyorum. Sebebini söyleyeceğim şimdi. Kamışımızı açtık, takımımızı kurduk. Diyelim ki 8 metrelik bir göl kamışı kullanıyoruz. Mesafemiz, yani avlanacağımız mesafe 8 metrelik bir uzaklıkta olması gerekiyor. Bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi. Bir, levreyi altımızda aramayacağız. Çünkü sizin orada yapmış olduğunuz ses, gece avlanacağımız için yakacağımız ışık, ufak tefek konuşmalar, işte bir de 1, 2, 3 kişi gitmişseniz ufak da olsa gırgırlar falan olacaktır orada. Yani gırgır, şamata, sohbet, muhabbet olacaktır. Çünkü sabaha kadar kimse susmaz orada. Bu nedenden dolayı levreyi dibimizde aramayacağız. Ha, şunu diyen olabilir. Ya abi niye biz göl kamışı kullanıyoruz? Niye mantarlı sistem kullanıyoruz? Yani niye balığı uzakta arıyoruz? Hani ben tek başıma giderim, çok sessiz olurum. Bulunmuş olduğum teknenin dibine el oltasıyla sarkıtırım. Bu şekilde yakalarım levreyi. Yakalıyorum da diyen olabilir. Bakın dostlar, evet yakalayabilirsiniz. Genelde en çok kefal yakalarsınız. Bu bir. İkincisi, hedefiniz kefalse yapın onu, o ayrı bir şey. İkincisi, hedefiniz levrekse dibe sarkıttığınız, teknenin ucundan aşağı doğru sarkıttığınız noktadan çok iri levrekler alamazsınız. Belki zaman zaman işte 1 kiloluk, yarım kiloluk vesaire alabilirsiniz. Ama bunun devamlılığı gelmez. Sürekliliği gelmez. Açık ve net söyleyeyim size. Çünkü hayvan sürekli ürker. Neden? Siz orada çok hareket, tek başınıza olsanız da orada ışık yakacaksınız, hareket edeceksiniz vesaire. Hedefinizde levrek varsa mutlaka levreği ayağınızın dibinde aramayınız. Liman içerisinden bahsediyorum. O nedenden dolayı kamış en fazla 8 metre, en az 7 metre olacak. Avlanacağımız noktada 8 metrelik bir mesafede olacak. Ona göre kendinizi ayarlayın. Ona göre teknede av yapacaksanız ona göre bir teknenin üzerinde durun. İşte rahatça o balığı alıp çıkartabilmek ya da tekneyi alabilmek adına orada çok alanda çok rahat hareket edeceğiniz şekilde kendinizi mutlaka konumlandırın, yerinizi ayarlayınız. Evet dostlar, şimdi ne yaptık biz? Balıkçılar pazarından mazmuzumuzu, yani balıkların iç organlarını aldık. Öncelikle avlanacağımız, yani mantarın düşeceği noktadaki derinliği tespit ediyoruz. Şimdi takacağınız mantarlar genelde ufak ya da hafif bir ince uzun olduğundan dolayı kurşun yere değdiği zaman mantar dik haldeyken anında yan yatar. Çünkü yere değdiği anda ip dışarı doğru kusma yapar. Suyun etkisiyle mantar hafif bir yan yatmaya başlar. Bu demektir ki kurşun yere değdi. Ne yapıyoruz hemen? Bir karış yukarısına kaldırıyoruz ve mantarı dikeltiyoruz. Bakın bir karış yukarıda olacak. Yani ben attım dik duruyor, işte levrek orta sudan da alır falan vesaire. Asla böyle düşünmeyiniz. Levrek Doğal yemleri dipten yemeyi, yani dipten avlanmayı çok sever. Tamam, orta sudan atçekle avlıyoruz, su üstüyle işte rapalayla, su üstü rapalasıyla, orta sudan silikonla falan vesaire, atçekle bunlarla avlanabiliyoruz ama bunların sistemi de farklı zaten. Diğer videolarımda da bahsetmiştim. Ama biz gece avı yapacağız ve yemli gerçekleştireceğiz. Yemli avlarda mutlaka levreyi diplerde arayacağız. Bu nedenden dolayı yerden bir karış yukarıda olması yeterlidir. Bunu da öncelikle kurşunu yere değdiriyoruz. Mantar yan yatıyor suyun üzerinde. Ha demek ki yere değdi. Hemen ölçüyoruz. 1-1,5 karış kadara mantarı ne yapıyoruz? Aşağı doğru indiriyoruz ve dik durmasını sağlıyoruz. Bu da ayarlamamızı doğru yaptığımız anlamına geliyor. İşte stoper kullanıyorsak zaten o ayarın hiçbir şekilde kaçma ya da karışma ihtimali asla yoktur. Mutlaka stoperde kullanın zaten, ayarlarınızın sabit kalması açısından önemlidir. Bazen bir karış bile balığın avlanıp avlanmaması konusunda çok etki ediyor. Bunu tecrübeyle sabitledik. Neyse, lafı fazla dolandırmayalım. Bunu ayarladıktan sonra hemen o almış olduğumuz mazmuzumuz var ya, avucumuzda işte 1-2 avuç, 3 avuç, her neyse yarım kilo, 1 kilonun kadarı mantarın düşeceği noktayı zaten bildiğimiz için ne yapıyoruz? Toplu halde oraya işte 1-2 avuç atıyoruz. Attıktan sonra yaklaşık 15 dakika 20 dakika bekliyoruz. Beklememizin sebebi şu. Birincisi, oraya ne gelecek? İlk attığımızda ben açık ve açık açık söyleyeyim size, gelecek olan balığı liman içerisindekini. 1. Gelecek ilk balık sargozdur. Küçük sargoz. 2. Küçük çupra. Bunlar gelecektir. 3. Ufak ufak kefaller gelmeye başlayacaktır. Bunlar dipteki yemleri yiyeceklerdir. Bakın levrek, belki şunu diyebilirsiniz. Ya hani biz o kadar yemleme yapıyoruz. Hani 2 avuç, 3 avuç, 4 avuç falan vesaire, 1 kilo, 2 kilo yem atıyoruz. Yani balık bununla doyar. Hayır, bizim oradaki amacımız levrek. Levrek olduğu için levrek balığın iç organları, yani yere yatmış iç organlarına aldırış etmeyecektir. Açık ve net söyleyeyim size. Yani o kadar çok aç olması lazım ki ona göre aldırış etsin. Ki buna aldırış etmez. Neden? Çünkü levrek o meraya geldiği zaman orada avlanabileceği çok fazla balık vardır ki yakalayabilirse vesaire. Onlar biraz detaydır. O konuda hiçbir şekilde şeyiniz olmasın. Kefal avına gitmişseniz eğer, kefal yakalayacağınız zaman çok fazla mazmuz yapmamanız gerekiyor. Çünkü kefal dikleyerek yer falan filan vesaire. Levrek avında olduğumuz için, hedefimiz de levrek olduğu için oraya bir iki avuç atıyoruz mazmuzumuzu. Yaklaşık 15-20 dakika, bilemediniz yarım saat bekliyoruz. İşte çay kahvenizi içiyorsunuz, sohbet muhabbet. Ondan sonra tamamen sessizliğe bürünüyoruz.
Yine elimizden geldiği kadar suya ışık tutmamaya çalışıyoruz. Ne yapıyoruz? Hemen almış olduğumuz sardalyadan gerek makasla gerek elimizle iğneyi kaplayacak şekilde birer parça <clears throat> şey alıyoruz, yem alıyoruz ve iğnemize takıyoruz. Bu arada hangi iğneyi kullanabiliriz ya da kaçlık ip kullanabiliriz diye soran olacaktır. Şimdi liman içerisine genelde giden arkadaşların çoğunluğu hani kefal de yakalayayım niyetiyle kefal iğneleri falan kullanırlar ki büyük balık geldiği zaman onu haşat eder gider, o balığı çekemezsiniz zaten ki 8 metrelik bir göl kamışı kullanacaksınız, mümkün değil. Bu nedenden dolayı kısa pala, yani çupralarda falan vesaire kullandığımız kısa pala sağlam bir iğne götüreceğiz. Takımımıza bağlayacağız. Yani bu iğnemiz küçük olmayacak. Yani şöyle bir örnek vermek gerekirse ne kadar iyi görünüyor bilmiyorum. Bu tarzlarda, bu tarzdan da büyük olabilir. Kısa pala iğne alıyoruz. <clears throat> Yani takımımıza bağlıyoruz. Çünkü hedefimizde levrek var. Benim anlatacağım sistemle kilo ve kilo üzeri çok güzel levrekler yakalayabileceksiniz. Nasibinizde, kısmetinizde de varsa tabii ki. Şimdi dostlar bu yemlememizi yaptık. İşte yemimizi taktık, attık. Oltanıza gelecek balıkları zaten başta söyledim. İlk başta işte ufak tefek sargoz gelecek, ufak tefek küçük çupralar gelecek. İşte yemi didikleyip uğraşan, yemi yiyen veya da arada bir biraz daha irisi gelirse kefal işte yakalayacaksınız. Bunlar gelecek. Yaklaşık 1 saat, 1,5 saat, 2 saat kadar ortalama bu balıklarla uğraşabilirsiniz ki uğraşın. Canınız sıkılmasın. Levrek gelecek. Hiç acele etmeyiniz. Diyelim ki ava 8'de başladık. İşte saat 9-10 arası falan bu küçük balıklarla falan uğraştık. <clears throat> Daha sonra bu balıklar tamamen vurmayı kesecek. Bakın tamamen vuruşu kesecek. Siz bir anda diyeceksiniz ki ya atar atmaz işte küçük çupra geliyordu, küçük sargoz geliyordu falan, canımız sıkılıyordu, sıkılmıyordu, eğleniyorduk falan gibi bir durumlara düşebilirsiniz. Hiç acele etmeyiniz. Attığınızda ilk etaplarda yoğun bir şekilde küçük balıklar vuruyorsa ve bu bir anda kesmişse bilin ki o meraya levrek girmiş demektir. O mazmuzladığınız noktanın çevresinde mutlaka ve mutlaka levrek dönüyordur arkadaşlar. Mutlaka. Şimdi levrek ne yapacak? Yerdeki yemi mi yiyecek? Hayır, yerdeki yemi yemeyecek. Sizin iğneye takmış olduğunuz yeme basacak. Hiç affetmeyecek. Gelecek anında cup mantar suyun dibinde ve siz asılıp o levreği yakalayacaksınız. Direkt yutacak veya da çok sağlam yerlerine takılacak. Çünkü yemli avlarda genelde böyledir, çok sağlam alır. <clears throat> Silikon gibi ya da rapala gibi değildir. Vesaire. Onun için hiç acele etmeyiniz. Balıkların vuruş sistemlerini ben size söyleyeyim. Birincisi, çupra Sargoz, karagöz bunlar geldiği zaman öncelikle yeme tık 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 vurup cup diye aşağı doğru mantarı batırır. Yani cup diyorum öyle yani işte Adanalı. Cup diye aşağı doğru batırır arkadaşlar. Bu ya sargozdur ya çupradır ya karagözdür. Açık söyleyeyim. İkincisi kefal geldiği zaman sürekli mantarı titiktikler böyle ufak ufak hareketlerle falan vesaire. Eğer kefalin biraz böyle bir irisi denk gelmişse o an işte o hışımla yemi yiyeyim falan derse oynarken beraber bir anda o da batırır. Bu şekildedir. Balıkların vuruşlarını böyle anlayabilirsiniz. Ama levrek geldiği andan itibaren hiçbir şekilde vuruş olmadan saniyesinde anında o mantarı dibe gömer. Hiç affetmez arkadaşlar. Çünkü avcı balık her zaman yemine saldırdığı andan itibaren oradan uzaklaşmak ister. Bakın anında o yemeği aldığı andan itibaren oradan anında uzaklaşmak ister ki çok rahat sindirimi gerçekleştireyim, tekrardan o meraya geleyim. Levrek öyledir bakın. Yemini alır, anında oradan uzaklaşır, yani uzaklaşmak ister, kendini sağlam almak açısından uzaklaştığı andan itibaren içgüdüsel olarak o yemi mideye indirir, ağzının içerisinde tuttuktan sonra o mideye indirir. Ne yapar? Döner dolaşır, tekrardan o meraya gelir. Levrek böyle bir hayvandır. Bir de çok meraklıdır. Zaten siz orayı yemlediğiniz zaman o küçük balıkların kargaşasından dolayı zaten o levrek oraya geliyor ve gelecektir de. Buna emin olun. Yazın ve kışın bu sistem her zaman işe yaramıştır. Her zaman güzel balıklar yakalayabilirsiniz. Tabii ki her şeyin öncesi nedir? Nasip, kısmet arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman için unutmayınız. Evet dostlar, anlatacağım bilgiler bu şekildedir. Bu arada kullanacağınız iğneyi söyledim, ipi de söyleyeyim. Unutmayayım, daha şimdi aklıma geldi. Konu konuyu açtı. Kullanacağınız ip mutlaka 0.30 ve 0.35 arası olsun. Elinizde varsa kesinlikle florokarbon kullanmanızı tavsiye ediyorum sizlere. Mutlaka florokarbon misina kullanınız. 8 metrelik, 7 metrelik göl kamışı kullanınız. Kepçe mutlaka yanınızda olsun. Çünkü 7-8 metrelik bir göl kamışı ince ve hassas olacağı için uçlara doğru kiloya yakın, yarım kilo ve üzeri balıkları, hangi balık olursa olsun ki levrek hırçın bir balıktır. Levrek geldiği anda biz bunu tekneye, yani bulunduğumuz noktaya alamayız. Çok zorlanırız. Ya kamışı kırarız ya balığı kaçırırız. Çünkü siz hareket ettiğiniz anda zaten balık onu kusmak isteyecektir. Sizin çırpmanızla beraber zaten balığı alacağınızdan dolayı balık direkt o yemi kusmaması adına veya da ağzının yırtılmaması adına, ki rat kullanmıyoruz ki kalama verelim, balığı yoralım. Böyle bir durum olmadığı için mutlaka yanınıza kepçe götürün. Kepçe götürmezseniz eğer pişman olursunuz. Çok iri balıklar gelecek. Çok iri balıkları kaçırırsınız. Yeter ki sabırlı olun, kepçeniz yanınızda olsun. Diyelim ki kilo ve kilo üzeri bir levrek bastı.
Siz onu kaptırdınız. Zaten anında mücadeleden ne kadarlık bir balık olduğunu anlarsınız. Elinizdeki tutmuş olduğunuz göl kamışını arkaya doğru atın ve misinadan tutup elinizle çekip getirin ve kepçeyle alın. Tek olabilirsiniz, arkadaşınız varsa arkadaşınızdan destek isteyin. Anında onu kepçelesin. Hiçbir şekilde boşluk vermeden o balığı alabilirsiniz. Ne kadar büyük olursa olsun elle çektiğiniz için boşluk vermeden alabilirsiniz. Çünkü elle bazen çok daha rahat asılarak çekebiliyorsunuz vesaire. Evet, konuyu fazla uzatmak istemiyorum dostlar. Ben bunları çoğu zaman tecrübe ettim. Bunun yanı sıra diğer videolarımda her zaman söyledim, tekrar söylüyorum. Bu yasaklar biter bitmez bu anlatmış olduklarımın tamamını uygulamalı olarak arkadaşlar videolarını çekeceğim. Uygulamaları olarak anlatacağım size. Atçek'e gittiğimde, yemli ava gittiğimde, sörfe gittiğimde, işte liman içerisine av yapmaya gittiğimde, şu an bu anlatmış olduğum sistemi yapmaya gittiğimde vesaire, yani yaptığımız bir şey ama yasak olduğu için uzun zamandır gidemiyorum. İlk fırsatta gittiğim andan itibaren direkt bunların tamamını size videolayacağım ve merada, yani bu takımları, sistemi, yemlemeyi vesaire her şeyi ne olursa olsun o an ne yaparsam yapayım videoya alıp montajlayıp size sunacağım ben. Ki çok daha iyi bir şekilde gerek yeni başlayan küçük kardeşlerimiz olsun, abilerimiz, hobidaşlarımız olsun vesaire, bunlara da çok faydalı olacağını düşünüyorum. Evet dostlar, izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Umarım sizi sıkmamışımdır. Tüm sorularınızı yorum kısmına yazabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya, müsait oldukça cevap vermeye çalışıyorum. Sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Bunlar benim kendi tecrübelerimdir, kendi fikirlerimdir. Bu sistemi kullanan da ayrıca şöyle söyleyeyim, çok hobidaşımız var. Açık ve net söyleyeyim size. Özellikle Adana dışında çok kullanan hobidaşlarımız var. Sürekli haberleştiğim, görüştüğüm vesaire, özelden mesajlaştığım kişiler var. Aldığı balıkları da haricen görüyorum. Gerçekten çok güzel balıklar alıyorlar. Bizim işte Karataş liman olsun, Yumurtalık liman olsun. Buralarda da bu sistemle de güzel av yapan arkadaşlarım var. Bu arkadaşlarım sosyal medyada bunları paylaşmıyorlar. Açık ve net söylüyorum. Çünkü herkes yapmış olduğu ve avları paylaşmıyor. Paylaşmak da zorunda değildir zaten. Videomu izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum dostlar. Zaman ayırdığınız için ayrıca çok çok teşekkür ediyorum. Videoyu izlerken eğer abone değilseniz kanalıma abone olarak bana destek verebilirsiniz. Sizin destekleriniz benim için çok çok önemli. 3000 aboneye geçtik, 4000 aboneye doğru ilerliyorum. Gerçekten çok hızlı bir şekilde büyümeye başladık. Bu sizin sayenizde, sizlere çok teşekkür ediyorum. Ben de elimden geldiğince sizin bana karşı vermiş olduğunuz desteğe karşılık elimden gelen desteği vermeye çalışıyorum. Hepinizi çok seviyorum. İnşallah her avınız bereketli geçer, hayırlı geçer. Her şeyden önemlisi sağlıklı ve sıhhatli geçer inşallah. Cümleten hayırlı, bereketli avlar diliyorum. Görüşmek üzere. Yeni bir video, diğer videomuz mutlaka merada olacak. Görüşürüz dostlar. Cümleten hayırlı akşamlar.